Bir böyle kavim bulunuyor, öyle değil mi? Bir kabile bulunuyor. Hiç din gitmemiş onlara. Ama onların bir inançları var. Bir şeye inanıyorlar. O bir şeye inandıklarını da Allah kabul ediyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinden nakil var bu noktada. Ve biz desek ki onlar da İslam, siz Mustafa Özbağ kafayı kırdı dersiniz. Böyle bir cümle gene söyleyeyim. Ruhlar aleminde Cenab-ı Hak bütün ruhlara tecelli etti. Ben sizin Rabbiniz değil miyim diye. Orada ruhlarda, ruhlar aleminde o esnada cebriyet geçerliydi. Bir veçeden. Bir veçeden cebriyet geçerli değildi. Bunu kitaplarda okursanız cebriyet geçerliydi. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Niam, evet sen bizim Rabbimizsin. Bu cebriyetti. Bu fakirin inancı o değil. Cebriyete inanmıyorum orada. Orada bütün eski kitaplara bakarsanız cebriyet var. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Niam, evet sen bizim Rabbimizsin. Bunu söylerken bütün bu noktada eski tefsirciler veyahut da hadis yorumcuları, kritikçileri demişler ki bu noktada cebriyet vardı. Ben haşa onlara karşı edepsizlik etme noktasında değilim. Ben sadece buradaki cebriyeti inkar ediyorum. Diyorum ki cebriyet yoktu. Ben sizin Rabbiniz değil miyim, değil miyim derken ruhların Rab, ruhların Rab algıları ne ise karşılarında onu gördüler. Karşılarında onu görerekten dediler ki sen bizim Rabbimizsin. Bu cennete girdiğinde bütün cennetliklerin hali gibi. Cennete girdiğinde cennettekiler, cennettekiler Cenab-ı Hak tecelli edince cennet halkına bir kısmı diyecek ki, bakın aynı Rab kelimesi orada da var. Bu bizim Rabbimiz değil. Bir kısmı da diyecekler ki hemen secdeye gidecekler, bu bizim Rabbimiz diyecekler. Cenab-ı Hak bir daha tecelli edecek cennet halkına. Bir daha tecelli ettiğinde hadis-i kutsi'de diyor ki Allah cennetteki insanların Rab algısına göre tekrar tecelli eder. Cennet halkı ikinci tecelliyatta derler ki evet bu bizim Rabbimiz. Bu bizim Rabbimiz, Allah'ımız değil. Orada Allah Celle Celaluhu ismi şerifi yok. Allah Celle Celaluhu ismi şerifi, bu böyle bütün isimler sıfatlar olsun. Ortada kırmızı bir nokta var kubbeye. Bakın kubbeye. Evet. O kırmızı nokta Allah ismi şerifi. Teşbihte hata olmaz, tenzih ederiz şimdi. Geri kalan ne? Bütün sıfatları.
Rab de Allah'ın zatullahına yakın en önemli ismi şerifidir. Aslında zat kokar. Aslında zat kokar. O yüzden bütün kulların, bütün kulların kendi dairesinde kendince bir Rab inanışı vardır. Bugün Hristiyan'a giderseniz Rab inanışı vardır. Musevi'ye gidersiniz Rab inanışı vardır. Örneğin işte Alevi'ye gidersiniz, Şia'ya gidersiniz, Hafizi'ye gidersiniz, Harici'ye gidersiniz, Mürciye'ye gidersiniz. Hepsinin de Rab inanışı vardır. Bugün örnek daha geriye doğru gidelim. Ebu Cehil'e gidersiniz, Rab inanışı vardır. Müseylemetül Kezzab'a gidersiniz, Rab inanışı vardır. Firavun'a gidersiniz, Rab inanışı vardır. Nemrut'a gidersiniz, Rab inanışı vardır. Var olan, ruh öflenen kime giderseniz gidin, hepsinin de bir Rab inanışı vardır. Hepsinin de. Rab inanışı olmayan hiçbir ruh sahibi göremezsiniz. Bugün ateiste gitseniz onun dahi Rab inanışı vardır. Rab inanışı olmayan hiçbir ruh sahibi göremezsiniz. Niçin? Çünkü o ruhlar yarattığında Elestükü bir Rabbikim dendiğinde Rab inanışını aldı orada. Rab inanışını aldı. O yüzden hadis-i kutsi ve hadis-i şerif Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurur ki bütün insanlar doğduklarında İslam fıtratı üzerine doğarlar. O zaman Rab inanışından hareket ederekten siz Amazonların içerisinde bulunmuş olan bir kabileyi İslam'ın dışında göremezsiniz. Onu kafir de göremezsiniz. Onun çünkü Rab inanışı içinde vardır. Madem ki ruhlar aleminde ayetle sabit, ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sordu. Onlar da dediler ki evet sen bizim Rabbimizsin. Ama onun Rabbisini tanımasıyla senin tanımanın arasında fark vardır. Onun Rab tanıması ile Muhammed Mustafa'nın ümmetinin Rab tanıması arasında fark vardır.
Muhammed Mustafa'nın ümmetinin Rab tanıması ile bir Hristiyanın Rab tanıması arasında fark vardır. Muhammed Mustafa'nın ümmetinin Rab tanıması ile bir Musevi'nin Rab tanımasının arasında fark vardır. Biz ona baktığımızda şirk ehli görürüz. Biz ona baktığımızda küfür ehli görürüz. Biz ona baktığımızda eksik Rab, Rab inanışı olarak görürüz. Niçin? Çünkü bizde onun tamamı var. Bizde onun bilgisi var. Biz onun o bilgisiyle bilgilenmişiz. Muhammed Mustafa'yı ümmet olmakla biz Rab noktasında ne kadar bilgimiz var ise biz o kadar bilgilenmişiz. Aslında kendi aramızdaki dahi fark vardır. Bizim birimizin Rab inanışı bilgi olarak ve tecelliyat olarak bir üstte ise bir altımızda, yani bunun inanışa yükselmemiş bir kimseyi cahil olarak görürüz. Neden? İman etmiş ama cahil. Rab bilgisi hem maddi olarak hem manevi olarak eksik. Kime göre eksik? X kimseye göre eksik. Y kimsesi var. Y kimsenin bilgisi daha yüksek. O zaman X kimsenin bilgisi aşağıda kaldı. O zaman Rab inanışı Allah'ın yarattığı nefes adedincedir. Ve birisinin Rab inanışını sakın inkar etme.